Merhabalar arkadaşlar. Kara Deniz Hava Kuvvetleri Sözleşmeli Er alımı, yani 2022-3 dönem sözleşmeli er alımının mülakat duyurusu yayınlandı. Şimdi size bu videoda bununla ilgili detaylardan bahsedeceğim. Detaylara geçmeden önce şu konuda videolarımız var, onlardan bahsedelim. Kara Kuvvetleri Sözleşmeli Er ne iş yapar, maaşları ne kadar, sözleşmeli er göz derecesi kaç olmalı ve renk körlüğü testi. 2022 sözleşmeli er maaşları ve tazminatları ne kadar? Bunlarla ilgili kanalımızda videolar var. Onları biraz ararsanız bulursunuz videolarımızı ve bunları izleyebilirsiniz arkadaşlar. Milli Savunma Bakanlığı Kara, Deniz ve Hava Kuvvetleri Komutanlıkları sözleşmeli er temini faaliyeti 25 Ekim 9 Aralık 2022 tarihleri arasında celp ve planlama faaliyetleri nedeniyle şimdi 28 Ekim, 3 Kasım, 4 Kasım, 8 Kasım, 9 Kasım, 1 Aralık, 6 Aralık ve 7 Aralık'ta olmayacak. Bu tarihlerde olmayacak. Onun haricindeki tarihlerde şu 25 Ekim ile 9 Aralık tarihleri arasında arkadaşlar MEPS Okulu ve Eğitim Merkezi Komutanlığı Mamak Ankara'da bu mülakatlar yapılacak arkadaşlar. Dediğim gibi şu tarihlerde mülakat olmayacak. Geri kalan tarihlere planladılar. Zaten sonuç ekranınıza bakarsanız siz de bu tarihlerin haricinde bir tarih yazıyordur. MEPS Okulu ve Eğitim Merkezi Komutanlığı Mamak Ankara. Buraya nasıl gidilir? Bunun bir detaylı videosu var arkadaşlar. Bu videoyu ben sağ üstte bırakıyorum. Eğer buraya nasıl gideceğini bilmeyen arkadaşlar varsa bu videoyu izlesinler ve detaylı bir şekilde nasıl gidileceğini öğrensinler. Sosyal mesafenin korunması ve yoğunluk yaşanmaması açısından adayların belirtilen tarih ve saatte sınav yerinde bulunması önem arz etmektedir. Bu önemli. Bazı arkadaşlar soruyor, birkaç gün önce ya da bir gün iki gün önce sonra gitsek olur mu, alırlar mı bizi? Geçmiş tecrübelerimiz şunu gösteriyor arkadaşlar. Evet, alırlar. Bir gün önce bir gün sonra gitseniz alırlar ama mümkünse siz size söylenen tarih neyse o tarihte gidin arkadaşlar. Seçim aşaması faaliyetleri bir gün sürecek toplamda. Yani mülakat, spor vesaire hepsi bir gün sürecek. Mülakat, spor vesaire bittikten sonra size hastane sevk belgesi verecekler arkadaşlar. Birazdan aşamalardan bahsedeceğiz. Sadece o hastane sevk işlemini işte kendi memleketinizde vesaire yapacaksınız. O hariç, yani hastane kısmı hariç bütün faaliyetleriniz bir günde bitecek. Şimdi seçim aşamalarına bakacak olursak öncelikle gideceksiniz. Orada evraklarınız kontrol edilecek. Birazdan bu evraklarla alakalı da bilgi vereceğim. Fiziki değerlendirmeniz, yani boy ve kilo oranlarınızın kontrolü yapılacak. Daha sonra fiziki yeterlilik testi, yani mekik şınav ve düz koşu, 400 metrelik koşu sınavlarınız olacak. Bunların hepsinden başarılı olursanız mülakata gideceksiniz. Mülakatla alakalı arkadaşlar Mülakat videomuz var. Hangi sorular çıkabilir, nasıl davranmanız gerekiyor vesaire. Bu videoyu da ben sağ üstte bırakıyorum arkadaşlar. Sağ üstten izleyebilirsiniz. Eğer sağ üstü görmüyorsanız da yine kanalımızdaki videoları incelerseniz bulursunuz arkadaşlar. Hastane sevk aşamaları kısmından oluşuyor. Yani şu seçim aşamaları var. Yine bu hastane sevk aşamalarıyla alakalı da yine kanalımızda video var. Onu da izleyebilirsiniz. Bir adet yarım kapaklı pembe karton dosyanın içinde takılı olarak başvuru kılavuzunda belirtilen belgeleri tabi belgeleri sırasına göre dizmek suretiyle ve dosyanın ön yüzüne mürekkepli kalem ile TC kimlik numarası, adı ve soyadı yazılmış olarak birazdan bahsedeceğim evrakları koyacaksınız. Bunun videosu var arkadaşlar. Hangi evraklar detaylı bir şekilde koyuluyor. O videoyu da ben yine sağ üstte bırakıyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Bulamayanlar yine kanaldan bulabilirler. Hangi evrakları götürmeniz gerekiyor. Bu bulacağınız video büyük ihtimalle 2021'e bir tertiplerin evrak videosudur ama önemli değil. Aynı evraklar gidiyor arkadaşlar. Farklı bir evrak gitmiyor. O yüzden o videoyu izlemeniz sizin için yeterli olur. FYT yani fiziki yeterlilik testi sınavlarına katılmak için eşofman, şort, spor ayakkabısı ve benzeri malzemeleri, hedef koşusu koştururlarsa diye onun videosunu da biz hazırlamıştık. Onu da izleyebilirsiniz. Şimdi hedef koşusu ne bilmiyorsunuz ama daha önceki dönemlerde sözleşmelerlere hedef koşusu diye bir koşu koşturdular arkadaşlar. Bazen sürpriz yapıyorlar. Mesela şu anda 400 metre koşturacaklar gibi geliyor. Ama sürpriz yapıp hedef koşusuna döndürebilirler. Daha önce yapıldı yani. Daha önce hedef koşusu da koştu sözleşmelerle. O yüzden nasıl bir şey olduğunu öğrenmek için o videoyu da izlerseniz size faydası olur. Tek hekimden aile hekimi, kurum hekimi ve benzeri alacakları durum bildiri tek hekim raporunu yanlarında getirmeleri gerekmektedir. Zaten götürülecek evraklar arasında bu da var. O videoyu izlerseniz bunu da götürmeniz gerektiğini anlarsınız. Koronavirüse karşı tedbirler kapsamında sınav merkezine girişten itibaren yapılan tüm uyarılara uyarak belirli bir disiplin içerisinde hareket edilmesi, sosyal mesafenin korunması, maskelerin bina içerisinde usulüne uygun bir şekilde takılması önem arz etmektedir. Bununla ilgili de dikkat edersiniz. Sınav merkezleri önünde güvenlik formu, dosya, zarf gibi malzemeleri ücret karşılığında satmaya çalışanlara itibar edilmemelidir. Bu önemli. Her türlü delici ve kesici alet, ateşli silah, büyük çanta, valiz, cep telefonu, cep telefonu için taşınabilir şarj ünitesi, harici bellek ve benzeri eşyalar ile sınav merkezine giriş kabul edilmeyecektir. Bu önemli. Başvuru sonucunuzu E-Devlet şifrenizle giriş yaptıktan sonra tercihlerim menüsü altında öğrenebilirsiniz. Arkadaşlar bizim hesaplarımız bunlar. İnternet sitemiz, ondan sonra Telegram adresimiz, Instagram adresimiz, bunların hepsini takip edebilirsiniz. Telegram grubumuzun ve Facebook grubumuzun linkini en üst yorumda bırakacağım arkadaşlar. Videoyu da beğenip paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.